Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle havuç dilimi baklava tarifimi paylaşacağım. Çıtır çıtır, katları tek tek sayılan bir baklavamız olacak. Püf noktalarıyla detaylı bir şekilde anlatacağım inşallah. Videomun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hemen yapımına başlayalım. Kabımızın içerisine bir adet yumurtamızı ilave edelim. Klasik çay bardağıyla yarım çay bardağı suyumuzu ilave edelim. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Dışarıda bırakmış olduğumuz 2 yemek kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz. Şöyle malzememizi karıştıralım. İçerisine 3 yemek kaşığı sirkemizi ilave edelim. Çıtırlık vermesi için. 1 paket kabartma tozumuzu ilave edelim ve yarım çay kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Ve malzememizi iyice karıştıralım. İçerisine 1 su bardağı unumuzu ilave edelim. İkinci su bardağımızı ilave edelim. Malzememizi karıştıralım. Üçüncü su bardağı unumuzu da ilave ettik. Unumuzu iyice birbirine yedirelim. 3 su bardağı un yeterli olmadı. 4. su bardağımızı da alalım. Hamurumuz şu an yumuşak. Biraz sert hamura yakın olacak. Yarım su bardağı unumuzu ilave edelim. 3,5 su bardağı un kullanmış oluyoruz. Bu yarım su bardağı eklemiş olduğumuz unumuzu hamurumuza iyice yedirelim. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandık. Bu kadar yeterli olacaktır. Hamurumuzu 10-15 dakika iyice yoğuralım. Hamurumu 10-15 dakikadır iyice yoğuruyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Hamurumuzu toparladık. Üzerini hava almayacak şekilde streç filmle iyice hamurumuzu kapatıyoruz. Hava çok sıcak olduğu için dışarıda salacaktır. Buzdolabımıza koyalım. 1 saat hamurumuzu dinlenmeye bırakalım. Hamurumuz dinlenirken biz de o arada şerbetimizi hazırlayalım. Tenceremin içerisine şöyle klasik su bardağıyla 3 su bardağı şekerimi ilave ettim tenceremin içerisine. Aynı su bardağıyla 4 su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. 3 su bardağı şeker, 4 su bardağı suyumuzu koyduk. Tenceremizi ocağımıza alalım. Şerbetimizi ocağımıza aldık. Kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine çeyrek limonumuzu atıyoruz. Şerbet yapımı çok önemli. İncecik güzel bir baklava açtıysanız, güzel pişirdiyseniz, eğer kıvamlı bir şerbet elde etmediyseniz tatlınız, baklavanız yine de yumuşak olacaktır. Mutlaka kıvamlı bir şerbet olması için 1 saat şerbetimizi kaynatacağız. Ben bu aşamada yıllardır bu şekilde yapıyorum. Şimdi kaynayan şerbetimizi ocağımızın orta gözüne alıyorum. Kısık ateşe getiriyorum. Tam 1 saat tutuyoruz. 1 saatin sonunda kıvamlı bir şerbet elde edeceğiz. Şerbetimizi 1 saat pişmeye bırakalım. Hamurumuz 1 saattir dolapta dinleniyor. Bu kadar yeterli olacaktır. Şöyle hamurumuzu kenara alalım. Tezgahımızın üzerine nişastamızı serpelim. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine bırakalım. Hamurumuzu şöyle uzatalım. Hamurumuzu ortadan ikiye ayıralım. Hamurumuzu 20 eşit parçaya bölelim.
Hamurumuzu 20 eşit parçaya böldük. Şimdi hamurumuzu bezeler haline getirelim. Şöyle ceviz büyüklüğünde oldu. Bütün hamurlarımızı bu şekilde hazırlayalım. 20 adet bezemizi hazırladık. Hazırlamış olduğumuz bezelerimizi servis tabağımıza alalım. Bezelerimizin üzerini streç filmle hava almayacak şekilde iyice kapatalım. Bezelerimizin üzerini iyice örttük. Havalar sıcak olduğu için bezelerimizi 15 dakika buzdolabına kaldıralım. Buzdolabında dinlendirelim. Bezelerimiz 15 dakikadır buzdolabında dinleniyor. Hemen açma işlemine başlayalım. Ben açarken mısır nişastası kullanacağım. Siz dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Şöyle 5-5 açacağım. 5 adet bezemi tezgahımın üzerine alıyorum. İlk önce açarken bolca nişasta kullanalım. Ve hamurlarımızı servis tabağı büyüklüğünde genişletelim. Bu kadar yeterli olacaktır. Açmış olduğumuz bezeleri kesinlikle üst üste koymuyoruz. Açıp açıp kenarlarına dizeceğiz. 4 bezemizi de bu şekilde açalım. 5 adet yufkamızı servis tabağı büyüklüğünde açtık. Kesinlikle üst üste koymadık. Üst üstüne koyduğunuz zaman hava da sıcak olduğu için birbirinin üstüne yumuşayacaktır, salacaktır, yapışacaktır ve katları belli olmayacaktır. Baklavanızı yaparken buna özen gösterirseniz kat kat bir baklava elde edersiniz. Şimdi artık üst üste koyabiliriz. Her katına bolca mısır nişastamızı ilave ediyoruz. İkinci yufkamızı koyduk. Tekrar bolca nişastamızı ekliyoruz. Üçüncü yufkamızı koyuyoruz. Ve bu şekilde de yufkalarımızı havalandırmış oluyoruz. Havalandırma işlemi yaptığımız zaman da birbirine yapışmayacaktır. Dördüncü yufkamızı koyduk. Tekrar bolca nişastamızı ilave ediyoruz. Ve beşinci yufkamızı koyuyoruz. Nişastamızı ilave edelim ve merdane ile açmaya başlayalım. Ardından oklavayla devam edeceğiz. Açarken sürekli alt üst böyle çevirelim ve alttaki de küçük kalmasın. Yufkamız da açılsın. Merdane yardımıyla pratik bir şekilde baklavamızı açıyoruz. Dilerseniz merdane ile devam edebilirsiniz. Dilerseniz oklavayla devam edebilirsiniz. Ben aslında oklavayla daha iyi açıyorum. Oklavayla devam edeceğim. Siz dilerseniz dediğim gibi merdane ile devam edebilirsiniz. Oklavayla açmak bana daha kolay geliyor. Böyle oklavayla elimizle üzerine hafif hafif bastırarak yufkamızı genişletelim. Elimizle üzerine kenarlarından bastırarak kenarlarının incelmesini sağlıyoruz. Şöyle tepsi büyüklüğünde büyüttükten sonra tekrar yufkamızı tek tek böyle oklavamıza alıyoruz. Tekrar havalandırma işlemi yapıyoruz. Şöyle arasına tekrar nişastamızı serpelim. İkinci yufkamızı alıp dolayalım. Tekrar ara katına nişasta serpelim. Üçüncü yufkamızı alalım. Tekrar nişastamızı serpiyoruz. Dördüncü yufkamızı oklavamıza sarıyoruz. Ve bu şekilde birbirine yapışmamasını da sağlıyoruz. Havalandırmış oluyoruz. Beşinci yufkamızı da aldık. Şöyle bastırarak şimdi tek tek yufkalarımızı masamızın üzerine açıyoruz.
Ve yufkalarımızın üzerine bastırarak, bastırma işlemi yaparak yufkalarımızı inceltelim. Aslında baklavanın hiçbir zorluğu yok. Sadece vakit alıyor. Eğer bu yöntemle yaparsanız katları belli olan baklava elde edersiniz. Gördüğünüz gibi hiç yapışmıyor birbirine. Hamurumuzu da serte yakın yoğurduk. Bunun da çok büyük önemi var. Şöyle bir iki daha çevirelim. Yeterli incelikte açıldı. Bu kadar yeterli olacaktır. İncecik oldu. Gördüğünüz gibi hiç birbirine de yapışmadı. Görebiliyorsunuz, incecik yaptık. Borcama göre yapacağım. Borcamımızı üzerine aldık ve baklavalık yufkamızı kesiyoruz. Ve alt tabanına düzgün olan katımızı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi katları tek tek açılıyor. İncecik oldular. Şöyle yanlarından kesip ikinci katımızı da bu şekilde yerleştiriyoruz. 10 kat dizmiş olduk. Şimdi tekrar 5 bezemizi alıyoruz. 15 adet bezemizi de bu şekilde açıyoruz. Videoyu kısa tutmak adına hepsini göstermeyeceğim. Aynı işlemi tekrar yapalım. 10 adet yufkamızı açtık ama 20 katımız oldu ve artık arasına cevizimizi koyabiliriz. Siz dilerseniz iki katına koyabilirsiniz. Ben tek kat tercih ediyorum. Çünkü borcamız ufak olduğu için tek kat yeterli olacaktır. Ama tabii ki tercihe bağlı. Siz dilerseniz iki katına da koyabilirsiniz. Cevizimizi de yerleştirdik. Diğer kalan 10 adet bezemizi de aynı işlemde açalım. Videoyu kısa tutmak adına göstermeyeceğim. Diğer yufkalarımızı da aynı şekilde açalım. Baklavamızın açma işlemini bitirdik. Şimdi kesme işlemine geçelim. Şimdi havuç dilimi modelini vereceğiz. Borcamızın tam ortasına bıçağımızı getirip tam ortadan keselim. Havuç dilimi şeklimizi oluşturduk. 200 gram tereyağımı erittim. Videoyu kısa tutmak adına göstermedim. 200 gram eritmiş olduğum tereyağımı tatlımızın üzerine her tarafına gelecek şekilde dökelim. Klasik çay bardağıyla bir çay bardağı sıvı yağımızı üzerine ilave edelim. Ekstra tatlımıza çıtırlık verecek. Şimdi tatlımızın üzerini streç filmle kapatalım. Hava almayacak şekilde streç filmle iyice kapattık. Çok önemli püf noktası, mutlaka bu uygulamayı yapın. Şimdi ben bu tatlımı bu şekilde buzdolabına kaldırıyorum. Bir gün bir gece buzdolabında bekleteceğim. Tatlımızın ekstra 2-3 gün taze kalmasını sağlıyor bu yöntem. Mutlaka bu yöntemle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi tatlımızı buzdolabına kaldırıyoruz. Bir gün bir gece bekletiyoruz. Tatlımız bir gün bir gecedir dolapta bekliyor. Şimdi streç filmden çıkartalım. Tatlımız bir gün bir gecedir dolapta beklediği için şöyle bir çatal alalım elimize. Çatalla şöyle aralarını açalım. Şöyle yufkalarımızı hafif kaldıralım. Donduğu için birbirine katlarından ayırmak için katları daha belirgin olsun diye bir çatal yardımıyla şöyle yanlarından şöyle hafif hafif kaldıralım yufkalarımızı ki çok güzel bir şekilde kabarsın. Bu işlemi de mutlaka yapın. Katları çok güzel rahat bir şekilde kalkacaktır. Tatlımızı önceden ısıtılmış olan 160 derecelik fırınımıza kontrollü bir şekilde pişmeye gönderelim.
Havuç dilimi baklavamız fırından çıktı. Çok güzel, harika kızardı. Çok güzel kabardı. Şöyle şerbetini dökmeden size katlarını göstermek istiyorum. Şöyle spatula ile bir dilim alalım. Şöyle katlarını görebiliyorsunuz. Tek tek katları sayılıyor. Pişmesi de bir o kadar önemli. Benim fırınımda tam 1 saat 15 dakika sürdü pişmesi. Alt tabanında mutlaka benim üstü kızardı mesela, alt tarafı istediğim gibi kızarmadı. Fırınınızın üst tarafını kızartan bölümünü kapatın. Sadece alt tarafını kızartan bölümü açın. Altını da üstünü de eşit bir şekilde pişirin. Pişmesi de çok önemli. Altının üstünün nar gibi böyle kızarması lazım. Şimdi hazırlamış olduğumuz şerbetimizi de ilave edelim. Ben dediğim gibi tam 1 saat tuttum. 1 saatin sonunda gördüğünüz gibi tam kıvamlı bir şerbetimiz oldu. Tatlımız soğudu. Mutlaka soğuk olması lazım. Ben yıllardır aynı şekilde yapıyorum. Çıtır çıtır bir baklava elde etmek istiyorsanız mutlaka tatlınız soğuk, şerbetiniz ılık olsun. Tatlımızın şerbetini çekmeye bırakalım. Havuç dilimi baklavamız şerbetini çekti. Muhteşem gözüküyor. Üzerine siz dilerseniz cevizle, ister Antep fıstığıyla süsleyebilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Antep fıstığıyla süsleyelim. Şöyle biraz şuralarına da dökeyim. Bu kadar yeterli olacaktır. Yeterli derecede süsledik. Çok güzel, harika, iç açıcı gözüküyor. Çok iştah açıcı bir görüntüsü de oldu. Lezzeti de bir o kadar güzel oldu. Tam kıvamında, tam tutan, katları tek tek sayılan çıtır çıtır bir baklava tarifimi paylaştım. Tarifimi yapıp denerseniz, yorumlara yazarsanız sevinirim. Şöyle size çıtırtısını duyurmak için servis tabağıma bir dilim alıp size katlarını göstermek istiyorum. Baklavamızı alalım. Çok güzel, harika, şerbeti sonuna kadar çekmiş. Şöyle servis tabağıma alıyorum. Umarım katlarını görebiliyorsunuz. Harika. Katları tek tek sayılan çıtır çıtır bir baklava elde ettik. Tadı da görünüşü de muhteşem oldu. Tatlımız çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi katlarını görebiliyorsunuz. Katları tek tek sayılıyor. Videomun başından sonuna kadar izlerseniz, püf noktalarını birebir uygularsanız eğer sizin de böyle katları sayılan çıtır çıtır katları sayılan bir baklava elde edersiniz. Gördüğünüz gibi şerbetini çekmesine rağmen tek tek katları sayılıyor. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerle buluşmak ümidiyle videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun.